Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, yerel seçimler öncesinde ihtiyaç sahibi vatandaşlara verdiği günlük ekmek desteği sözünü yerine getirdi. Isparta Belediyesi ve Vakıfbank arasında imzalanan protokolle sosyal destek kartı aracılığıyla ihtiyaç sahibi vatandaşlar şehir merkezinde istedikleri fırına giderek günlük ekmeklerini alabilecekler. Sosyal destek kartı deneme sürecinde sona gelinirken kısa bir süre içerisinde kartlar ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak ve uygulama başlayacak. Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen de Fırıncılar Odası Başkanı Nuri Erdeğer ve fırıncı esnafıyla Kirazlıdere Sosyal Tesislerinde bir araya geldi. Sosyal Destek Kartı projesi hakkında bilgi verip fikir alışverişinde bulundu. Fırıncılar Odası Başkanı Nuri Erdeğer, Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen'in esnaf kökenli bir belediye başkanı olduğunu belirterek esnafa verdiği desteklerden dolayı teşekkür etti.
Belediye başkanımız kendisi esnaf kökenli bir belediye başkanı olduğu için esnafımızın hepsi A'dan Z'ye her konuda belediye başkanımıza teşekkür ediyoruz. Çok memnunuz belediye başkanımızdan. Belediye başkanımız ayrıca Türkiye'de bir ilk olan böyle baskılar geldi kendisine. Halk ekmek aç, açılması için Isparta'da talepte bulundular. Belediye başkanım halk ekmeği hesabı, hesabı kitabı yaptıktan sonra hem halkımıza çok zarar vereceğini, maddi olarak belediyemize zarar vereceğini düşündüğü için bizlere bir teklifte bulundu. Isparta Belediyesi'ne kayıtlı ekmek ihtiyacı olan vatandaşlarımızın ekmeğini bütün fırıncılardan para karşılığında belediyemiz tarafından bedelsiz olarak ihtiyacı olan halkımıza ödenmesi için bir talepte bulundu. Hepimiz beraber fırıncılarımızla beraber istişare ettik. Başkanımızın talebinin çok iyi bir şey olduğunu herkes okeyledi ve destekledi. Başkanımıza bizlere yaptığı bu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Esnafımızın adına, halkımızın adına başkanımıza saygılar sunuyorum. Teşekkür ediyorum.
Başkan Başdeğirmen'in hizmetlerinden memnun olduklarını belirten fırıncı esnafı da ihtiyaç sahiplerinin günlük ekmek ihtiyaçlarının karşılanmasına yönelik bugüne kadar Isparta'da böyle bir uygulama olmamıştı. İlk kez siz yapıyorsunuz. Fırıncı esnafı olarak sizlere teşekkür ediyoruz dediler.
Isparta Belediyesi olarak sizlerden biz memnunuz başkanım. Böyle bir şey şimdiye kadar olmamış Isparta'da. İlk ve siz yapıyorsunuz. Fırıncı arkadaşlar adına ve kendi adıma teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum başkanım.
Başkanım, ben arkadaşlara acizane tavsiyem, şeyim, dikkat edilmesi gereken konulardan bir tanesi de şu. Şimdi e, gelen vatandaş, kartla gelen vatandaşa e, mümkünse bayat ekmek, şu ekmek, bu ekmek vermeyelim.
Dinlenmiş ekmek vermeyelim.
Benim acizane tavsiyem bu.
Yorgun, yorgun ekmekten belki.
Aynen öyle.
İhtiyaç sahibi vatandaşların günlük ekmek ihtiyacını karşılamak için bir proje başlattıklarına değinen Isparta Belediye Başkanı Şükrü Başdeğirmen, diğer şehirlerde halk ekmek uygulamaları olduğunu, ancak Isparta'da halk ekmek uygulaması yapılması halinde fırıncı esnafına rakip olunacağını ifade ederek biz esnafımıza rakip olmayız dedi.
Nuri Başkanım da söylediği gibi aslında gündemin en önemli konularından bir tanesi ekmek. Yani ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızın evlerine ulaştıracağımız ekmek. Birçok yerde farklı farklı uygulamalar var. Halk ekmek uygulaması var. Birçok belediyemiz bunları yapıyor. Ancak biz halk ekmek yaptığımız zaman siz esnaflarımıza rakip olacağımızı düşünüyoruz. Çünkü rakip olmamak mümkün değil. Biz de bir fabrika kuracağız. O fabrikada sizin ürettiğiniz ekmeği aynısını biz de üretip vatandaşlarımıza belli noktalarda düşük fiyatlarla ekmeği vatandaşa ulaştıracağız. O zaman ne olacak? İşte bugünkü fiyat on lira. Biz bunu yedi liraya satacağız. Bu sefer vatandaş halk ekmek kulübelerine yüklenecek ve sizin satışlarınız bir anda farklı şekilde düşecek. Şimdi biz sizlerle bir belediye olarak rakip olmamız mümkün değil. Belediye olarak biz sizleri öncelikle kalkındırmakla mükellefiz. Sizler kış demiyorsunuz, kar demiyorsunuz, bayram demiyorsunuz. Gece gündüz bu işle iştigal olarak Isparta'mızdaki vatandaşlarımızın ekmek ihtiyacını karşılıyorsunuz. Ya fırıncılık kolay bir meslek değil. Gece çalışıyorsunuz sabaha kadar. Vatandaşın da ekmeği alabileceği yerlere de ulaştırmaya çalışıyorsunuz. Tabii bu meşakkatli bir meslekten sonra karşınıza Isparta'nın bir kurumu olan belediyenin rakip olması doğru bir şey değil. E peki nasıl biz vatandaşlarımıza ulaştıracağız o zaman bu ekmeği? Bizler de bu sistemi araştırdık. Vakıfbank'la anlaştık ve belli bir rakamla, belli bir hizmet karşılığı Vakıfbank'ın kartlarıyla vatandaşımıza ücretsiz ulaştırma imkanını bulduk. Şimdi diğer sistem olsaydı vatandaşımız on liralık ekmeğe yedi lira veya altı lira verecekti. Ama şimdi hiç para vermeden alıyor. Önceki sistemde, biraz önceki söylediğim halk ekmek sisteminde o ekmek tesisinin satacağı kulübelerden, ekmek kulübelerinden bütün vatandaşlar alabilecekti.
Yani lüks bir arabasını kenara çekip gelip oradan on tane ekmeği alamaz mıydı? Alamıyor mu? Alıyor. O halde biz sadece o işi amacımız ihtiyaç sahibi vatandaşlarımıza ulaştırmak için yapıyoruz. Ama bu şekilde kulübelere koyduğumuz zaman vatandaşımızın tamamı geliri iyi de olsa olmasa da oradan ekmek alma durumu doğuyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Size karşı bir birinci sınıf rakip oluyoruz. Herkes alıyor çünkü buradan ekmeği. Böyle olunca sizlerin mağdur olmaması için bizler de kart sistemine geçtik. Şu kartlardan kredi kartı. Hiç üzerinde başka bir şey yazmıyor. Bunu sadece ihtiyaç sahibi vatandaşımız istediği fırından, daha önce başkanımız da ben kendisine sordum. Bütün fırınlar bu işin içinde var mı dedim. Var dedi. Kredi kartıyla ekmek alır gibi bir evde kaç kişi var? üç kişi. Günde üç tane. dokuz kişi var, dokuz tane. on beş kişi var, on beş tane. Evde, ailede kaç vatandaşımız varsa günde bir ekmeği ücretsiz alıyor bizden. Biz bunun parasını Vakıfbank'a yatırıyoruz. Sizler de kartla bunu gelen vatandaşımıza kredi kartıyla alır gibi sizden alıyor. Günü gelince de paranızı bankadan alıyorsunuz.
Gerçek ihtiyaç sahibi vatandaşın ekmeği hiçbir ücret ödemeden alacağını belirten Başkan Başdeğirmen, Isparta'daki herhangi fırından ekmeklerini alabilecekler dedi.
Bizim vatandaşımız ekmeği altı lira veya yedi liraya alırken biz burada gerçek ihtiyaç sahibine ücretsiz veriyoruz. Bu önemli olan fark bu aslında. İhtiyaç olan vatandaş, gerçekten bu ekmeğe ihtiyaç olan kişi ekmeği hiçbir lira ödemeden alıyor. Diğer sistemde bu değil. Hem sıraya girecek, hem uzak gidecek. Şimdi ne olacak? altmış tane fırın bizim her yerde var. Her yerde fırınımız var. İstediği fırından gelecek bu ekmeğini alabilecek. Bu çok güzel bir uygulama olduğuna inanarak bu tür sistemi başlattık. Ee, ben tabii ki önceki günlerde Nuri Başkanımla bu konuyu istişare ettim. Sizlerle görüştüğünü ve belli bir miktarda sizlerin katkıları olduğunu söyledi. Ve ben de bu memnuniyetimi belirterek bu işe başladık. Bu da arkadaşlarımıza bir teşekkür edelim. Bu katkılarından dolayı hem bu vermiş oldukları destek hem de bizim size karşı düşüncelerimizi bilmeniz anlamında böyle bir beraberlik olsun, konuşalım, hasbihal edelim. Karşılıklı söz almak isteyen arkadaşlarımız varsa onlara da söz verelim. Ve burada bu dostane olan toplantımızı hayırlara vesile olsun deyip tamamlayalım düşüncesiyle buradayız. Amacımız sizlerin vermiş olduğu o destekten dolayı size teşekkür etmek. Esnaf olarak Allah razı olsun. Daha çok Rabbim kazançlar, bereketli kazançlar Nasip etsin sizlere ve belediye ile beraber işbirliği içerisinde şehrimize hizmet etmeye devam edelim. Ben tekrar bu konuya destek verdiğiniz için Sayın Başkanımızın nezdinde teşekkür ediyorum. Bereketli kazançlar diliyorum arkadaşlar.